Selam ajanlar, ben Ajan üç yüz dokuz. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız. Baba ve Bebek. Evet. YouTube'da gördüm ben bunu. Yüklemek istedim. Baktım. Varmış. Ama bilmiyorum bu olduğunu. Hadi girelim. New game. Çünkü devam edecek bir şey yok. Girmedim hiç. Sizinle beraber deniyoruz. İnşallah sıkıntı çıkmaz. üç üç tane hakkımız var. Hı, böyle hareket ediyoruz. Ekran bununla mı çalıyor? Evet. Dur. Ekran çok kötü gözüküyor. Ekran çok büyük. Babamızdan mı kaçacağız? Babişkom nerede benim? Babişkom. Hah, buldum. Kamera kameraya hareket et. Kontroller çok kötü. Kontroller çok kötü arkadaşlar. Gerçekten. Çok zor oynuyorum. Dur. Geliyor mu baba? Ya kontroller çok kötü. Ne kadar yavaş. Lülülülülülülü. Neden atlama tuşu yok? Şşt. Bunu devireceğim. Olmuyor. Geliyor. Sandığın içinde bir şey var mı? Saklandık mı? Ee, bulamadı. Ne? Bulamadı mı gerçekten bizi? Kör. Girerken görmedin mi? Şşt, babişko. Nereye gidiyorsun? Buradan atlasam gitsem. Buradan geçebilirim ama boşluk burası. Ya, ne kadar saçma bir oyun. Hoplayamıyor muyum ya? Ne kadar çok yakın duruyorum. Ben şuraya gitmek istiyorum. İnşallah babam peşimde değildir. Hı. Babam peşimde mi? Değil. Evi araştıralım. Sesim gelmiyorsa oyunun sesini kısayım biraz. Çünkü sesim gelmiyor olabilir. Ama inşallah geliyordur sesim. Tövbe yarabbim, nasıl açılıyor? Hiçbir şey yok. Nasıl bakacağım? Hop. Buraya girebiliyor mu? Eğilme tuşu var mı? Cık. Ne kadar saçma ya.
Çok saçma. Ya your daddy geliyor. Dur, suratına kapatacağım. Gel. Gel. Hop. Bye bye. Saklan bir yere, saklan bir yere. Saklan bir yere. Gitti mi? <laughs> Lü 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 lü. Kör baba, kör baba. Hadi sarılalım sana, gel. Dur şu dolabı açayım. Açamıyoruz. Gel babam, babişkoma sarılayım. Babacığım. Daha çok bu tarz oyunu oynama, oyunları oynamamı istiyorsanız kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.